Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe. Ben Melikşah Güler. Çevre ekranında Bengü Türk Televizyonu'nda yeniden birlikteyiz. Hepinizin malumu Bolu'da maalesef bir otelde yangın faciasında yetmiş sekiz vatandaşımızı kaybettik değerli izleyiciler. Tekrar tekrar başımız sağ olsun, sabırlar diliyoruz. Kalanlara, biz, bizlere, milletimize, Türkiye'mize sabırlar diliyoruz. Haftalardır, uzun süredir Los Angeles yangınını konuşuyorduk. Maalesef bugünlerde de Bolu'daki yangın faciasını konuşuyoruz. Dolayısıyla böyle olunca da çevre ekranının gündeminin yangın olmaması pek mümkün olmazdı. Takdir edersiniz ki biz de bugün yangınlarda alınması gereken önlemleri, yangın öncesi ve sonrası neler yapılmalı ve yangınların iklim ve çevre üzerindeki etkilerini konuşacağız. Konuğumuz Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş olacak. Çevre ekranı Bengü Türk Televizyonu'nda başlıyor. Sayın Tekbaş canlı yayın konuğumuz değerli izleyiciler. Kendisi de bu dakikalar itibariyle yayınımıza bağlandı ve hoş geldiniz diyorum ben kendisine.
Sağ olun, e, hoş bulduk Melikşah Bey. İyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Biz de iyi yayınlar, iyi akşamlar dileyelim size. E, maalesef bir faciayı atlattık millet olarak. Atlattık diyorum ama izleri hala üzerimizde devam ediyor. yetmiş sekiz vatandaşımızı Bolu'da bir otelde yangın faciasında kaybettik. E, çok da acılı günlerden geçiyoruz.
Kesinlikle Melikşah Bey. Siz girişte de e, bahsettiniz. Ben de kısaca değinmek istiyorum. E, aslında e, yetmiş sekiz kişinin çok bir acılı bir ölüm. Bana göre e, kişisel olarak düşüncem. E, çocukların, e, çocuklar olduğu zaman tabii ki konu değişiyor. Tabii ki normalde insanların ölümü her zaman acı ama gerçekten çocuk olduğu zaman biraz daha hassaslaşıyor. Yani kendine göre insanlarımız da çoğu zaman hassaslaşıyor. Buradaki e, yani bu saatten sonra tedbirlerin konuşulması bakanlıkta mı, belediyede mi, bunlar çok çok önemli değil. Bundan sonraki süreçte, bundan önceki süreçte biz neden yapmadık, na, na, e, neleri es geçtik ya da neden kontrol etmedik ve bundan sonraki süreçte neler yapmamız gerekiyor? Biz bunları konuşmamız gerekiyor. Yoksa biz bu konuda e, yani geri e, vefat edenleri geri getiremeyiz. Orada e, yani ateş düştüğü yeri yakıyor. E, yirmi yaşındaki bir çocuğunu kaybetmiş babanın acına ne kadar ortak olsak da bunu anlatamam tabii ki. Yani çoğu ailenin söndüğü, e, çocukların çocuğun kaldığı, annesinin babasının e, vefat ettiği ya da babanın kaldığı, eşini ve çocuğunu kaybettiği böyle bir acı Allah kimseye yaşatmasın. Tabii ki ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara da acil şifalar diliyorum.
Bu yönde aslında e, Melikşah Bey bir iki konuya değinmek istiyorum. Biz bu konuda aslında ranta mı yatırım yapıyoruz, insanların konforuna mı yatırım yapıyoruz? Biraz da bunu konuşmamız gerekiyor. E, genelde bu e, gibi olayları gördüğümüz zaman biraz da ranta yatırım yaptığımızı düşünüyorum. Yoksa hiçbir anne baba e, gidip de böyle yan, işte konuşulan yangın merdiveninin olmaması, sensörlerin olmaması, böyle bir e, gidip de kendisini orada teslim etmez ki, hele çocuğu göz bebeğidir çocuklar onların. Çocuklarının hiçbir şekilde böyle bir e, olayla maruz kalmasını istemez. Yani biz de genel olarak izlenim, e, otelin fiyatına göre biz konfor alanını ya da daha donanımlı olduğunu düşündüğümüz için böyle hatalar yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte yani otel ne kadar pahalıysa e, ya da ne kadar ucuzsa teknik anlamda, donanım anlamda eksik veya fazla gibi kıyaslama yapmadan öncelikle ya binanın e, sadece giriş kıyafetine ya da dış kaplamasına bakıp da karar vermeden teknik donanımı biraz daha gözden geçirmemize fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki bu yangınlar bize e, sadece otel yangını, ev yangını değil, bu doğal anlamda bu bir sel olabilirdi e, Melikşah Bey, deprem olabilirdi.
Evet.
Yani bu anlamda bizim için her şeyi gündeme getirmemiz gerekiyor, her şeyi konuşmamız gerekiyor. Yani teknik anlamda bilim ve tekniği bir araya getirip bundan sonraki süreci öyle yönetmemiz gerekiyor. Biz daha öncesinde yağmur yağdığı zaman da e, selleri konuştuk, sel önünde kalan binaları konuştuk. E, daha sonrasında e, suyla ilgili yaptığımızda çevreyle ilgili etkisini konuştuk. Ya dolayısıyla insanı merkeze alan bir e, yapıyla e, ranttan değil konfor alanını biraz genişleterek bundan sonraki süreçte böyle hareket etmemiz gerekiyor. Yani standartlara baktığımız zaman biz hep A B'ye örnek gösteriyoruz, Avrupa Birliği'ne örnek gösteriyoruz. Yaşam şartlarında gerçekten teknik anlamda bir afları yok yani. Olmazsa olmazları her şeyi uygun bir şekilde yapıyorlar ki biz de bu anlamda konfora rant yapıyorlar. Yani yüz birim maldan yüz elli birim kazanacağına yüz birimden yüz yirmi kazanıyor ama konfor alanında koruyor insanların. Biz de bu anlamda baktığımız zaman şu otel yangında benim gördüğüm kesinlikle ve kesinlikle ranta yatırım yapılmış. Yani dolayısıyla e, biz bundan sonraki süreçte tabii ki bizim böyle bu konuda e, suçlama gibi yanlış anlaşılmasın. Tabii ki devam eden bir süreçte konuşmamız çok doğru olmaz. Ama biz önlemlerini almamız gerekiyor. Bundan sonraki süreçte kimin suçlu, kimin kabahatli olduğu çok önemli değil. Biz bunu bir mihenk gibi kabul edip bundan sonraki süreçte önümüze bakmamız lazım diye düşünüyorum Melikşah Bey.
Evet, bir ihmaller zincirinde konuşuyoruz bugünlerde. Ee, yangın faciasının ardından ihmallerle ilgili değerlendirmeler, tahkikatler tabii ki gerekli bakanlıklar, gerekli kurumlar tarafından yapılıyor ve ilerleyen günlerde net tabloyu da görmüş olacağız değerli izleyiciler. Biz de yangınla ilgili. Ee, son zamanlarda yangınlarda özellikle insan ihmalinin artışını görüyoruz. Bunu yalnızca Bolu üzerinden değerlendirmek pek doğru olmaz. Orman yangınlarında da farklı farklı yangınlarda da bunu gözlemliyoruz. Neden peki bu böyle?
Kesinlikle Melikşah Bey, biz e, baktığımız zaman Tarım ve Orman Bakanlığı özellikle bu e, Mayıs'tan sonraki süreçte e, Orman, Orman Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü köklü bir kuruluş. Yani Osmanlı döneminden bir kuruluş.
Evet.
Tarım Orman Bakanlığı da bu konuda insanlara eğitim amacına, yani piknikten başlayıp ki bir orman alanında nasıl hareket edilebileceğini, ormanla beraber hem pikniğimizi yapıp hem vaktimizi geçirip hem de zarar vermeden, yani bu anlamda kazan kazan mantığıyla nasıl hareket edilebileceğini anlatmaya çalışıyor. Yani bu anlamda baktığımız zaman da gerçekten insan ihmali çok çok önemli.
Evet.
Bu süreçte de tabii ki biz burada e, kazanım sağlamamız lazım. E, yangın deyip geçmemek lazım. Yangınların tarıma etkisini e, konuştuktan tarıma etkisi olduğu gibi büyük oranda çevreye de etkisi var.
Evet.
Yani sadece yangın deyip geçmemek lazım. Bunu toparlanması uzun bir süreç. Biz bunu sürekli yaşıyoruz. Konuştuğumuz zaman da biz geçen yaz Akdeniz iklim kuşağında baktığımız zaman e, Melikşah Bey, iklim değişikliği gerçekten bizim kuşağımızı çok etkiliyor. Biz bunun farkında olmalıyız.
Kesinlikle.
Akdeniz iklim kuşağı, Ege iklim kuşağı dolayısıyla Tarım ve Orman Bakanlığı Mayıs'tan sonraki süreçte gerçekten e, çok sancılı dönemler yaşıyor. Yani Akdeniz'de, Antalya'da yangın çıkarken bir bakmışsın İzmir'de çıkıyor, bir bakmışsın diğer tarafta çıkıyor ve aynı anda aynı eş zaman diliminde bunlarla baş etmek de tabii ki kolay değil ama burada tabii ki bilinçli insan, yetişmiş insan, eğitimli insan, ormanı anlayan, yaşamı, e, yaşamı da ormanla birlikte yaşamasını bilen insanlara e, tabii ki çok iş düşüyor. Bu anlama baktığımız zaman da ben tarımın çevreye etkisi veya da tarıma etkisine değinmeden önce burada biz yangınlarla ilgili gerçekten Tarım ve Orman Bakanlığı'nı e, burada konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü iyi yatırımlar yapıp bu işi ta, e, takibini yapıyorlar. Özellikle İbrahim Yumaklı ve ekibi gerçekten e, bu anlamda çok hassas ve e, en son bu şeyden sonra bu hassaslığını e, Los Angeles'taki yangından sonra e, açıklamaları da bulundular. Dolayısıyla şöyle bir açıklamada çok mantıklıydı. Biz havadan tabii ki e, müdahale ediyoruz ama karadan müdahale etmek çok önemli bir faktör. Bunun için de biz karasal anlamda ekipmanlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor diye. Daha iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemi. Ya bu geçmiş bakanlığı, bakanları ya da suçlamak anlamında söylemiyorum. Biz iki dönem öncesinde, üç dönem öncesinde biz e, uçakların olmadığını, uçaklardaki hangardaki kuşlardan konuşurken şu anda e, baktığımızda bir güçlü filodan bahsediyoruz. E, bunlara baktığımız bizim de yirmi yedi uçak, yirmi yedi uçağın hazır olduğunu bekliyoruz. yüz beş tane helikopterin e, bu anlamda hazır olduğunu e, bilmemiz çok güzel. Ve ara sözlerle baktığımızda iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi dört arasında Melikşah Bey yüzde otuz altı oranında bir artışla şu anda baktığımız zaman bin yedi yüz elli bir ya da bin sekiz yüz ara sözden başlıyoruz. Yani bizim Los Angeles savaşı, şey, Los Angeles yangınından sonraki süreçte izlemlerimiz çok önemli oldu.
Evet.
Burada Tarım Bakanlığı başta Orman Genel Müdürlüğü'nde gerçekten tebrik etmek lazım. Şu anda kara araç sayısı yaklaşık beş bin beş yüzlerde. Yani bu da baktığınız zaman çok iyi anlamda yol alıyoruz.
biz aslında baktığımız zaman şu anda Los Angeles'taki e, göletlerle ilgili problemler vardı. İşte su kaynağını e, yeterince bulamadıkları konuşuldu. Ama biz şu anda baktığımız zaman geçmişte bizim iki bin yirmi ikiyi baz alarak konuşmak istiyorum. Bu anlamda yetmiş üç, yetmiş üç ton su atma kapasitemiz şu anlarda biz baktığımız zaman bu kapasite iki bin yirmi dört yılında dört yüz elli tonlardan konuşuyoruz. Bu bizim için hem bir özgür
Yani envanter ve teknik yeterlilik olarak aslında e, sayıyı ve oranı artırdığımızı görüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı ve diğer bakanlıkların yangınla mücadelesinde.
Kesinlikle. Yani teknik anlamda biz bu biz bu işi üstlendiğimiz zaman geri tarafını zaten insanlarımız oldukça bilinçli. Yani on dört tane İHA aracımız var. Yani İHA aracımızla biz gözetiyoruz.
Evet.
Akıllı kuleler var. Bunlar bir yetmez Melikşah Bey. Yani yangınlara baktığımız zaman biz önlemlerini alalım. Geri tarafını e, tabii ki bakacağız. Bu şartları değerlendireceğiz. İnsan kaynaklı olmayan iklim e, iklim şartlarını da gözetmemiz lazım. Şu anda biz iklim krizini konuşuyoruz. İklimin etkisini konuşuyoruz. Yangınlar sadece e, doğal doğal olaylarını yaratmıyor. Tarıma da ciddi anlamda hasar veriyor.
Evet.
Çevreye de ciddi anlamda veriyor. Mesela gıda kaybı yaşıyor. Bu gıda kaybına baktığımız zaman bir de ürünlerin bir de ürünlerin arzını etkiliyor. Piyasaların fiyat artışını etkiliyor. Yani bunu biz yaşadık. iki bin bir yılında e, İtalya'da örnek verebilirim. Yani o yangınlar öyle etkili ki zeytinyağıyla buğday tarlaları yandı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, arz azaldı, talep var, fiyatlar da uçtu.
Hı hı.
Yani bu da önemli.
Evet.
Toprak verimliliği, biz bunu çok konuşmamız lazım Melikşah Bey. Bu anlamda teşekkür ediyorum. Hem Bengü Türk ailesine hem de sizin şahsınıza e, böyle çevre e, programında bu anlamda e, işlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Çok önemli konular. Yani biz bunu e, pas geçiyoruz, biliyoruz anlamında geçiyoruz ama birçok da bilmediğimizden kaynaklı ya da çok önem vermediğimizden kaynaklı problemlerde yaşıyoruz. Toprak verimliliğine baktığımız zaman organik madde miktarını konuşuyoruz Melikşah Bey. Sıkıntılarımız bu bizim. Verimlilikten bahsediyoruz ama yangınlar sonrasında bizim verimliliğimiz kayboluyor. Tarımsal üretim kapasitemiz azalıyor. Bunları konuşmamız gerekiyor. Dolayısıyla azalan azot ve karbon seviyelerine bakmamız lazım.
Hı hı.
Üretim için gider kullanımları gerekiyor. Bunlar zorunluluk oluyor. E, çevreye bambaşka bir etkisi de var zaten Melikşah Bey. Biz karbon salınımını konuşuyoruz. Karbon salınımı da önemli. Baktığımız zaman biyolojik çeşitlilik ki bunun üzerinde çok durmamız gerekiyor. Biyolojik çeşitlilik o kadar sadece konuşmakla geçmiyor. Yangınların ekosistemde yaşayan canlılara etkiliyor. Habitatların yok olmasını sağlıyor. Bu anlamda biz genel anlamda çeşitliliğin azalmasına da sebep oluyor. Yani burada bizim orada çok büyük yangınlarımız olmadı.
Evet.
Yani bize kendi çapımıza göre oldu ama bunu bir Avusturya'da örneğini verdiğimiz zaman da üç milyar hayvanın e, hayvanı etkilediğini düşünsene. üç milyar hayvan, üç milyar hayvan diyor.
İnanılmaz.
Başlı başına büyük bir şey. Şimdi ben diyeceksiniz bunu belki de ilk defa duyuyor olabilirler. Yangınlar, Melikşah Bey, sizin de Bengü Türk e, kanalı seviyesinde duyuyorum. Yangınlar aslında su kalitesini de etkiliyor.
Yani dediğimiz yangının su kalitesini dediğimizde bunu da açıklamamız gerekiyor. Aslında o kadar önemli ki. Yani bir bakıştığımızda akarsulara karışan sedimentler e, dolayısıyla bize geçiyor. Su kaynaklarında kirliliğe yol açıyor. Biz bunu hiç önemsemiyoruz mesela. Bu çok önemli.
Her an, her anlamda çok büyük zararları olan bir süreç.
Erozyonu zaten konuşuyoruz. E, devam ederiz. Peki bunlarla ilgili bizim ne gibi çözüm yolları aramamız lazım?
Evet.
Şimdi sorunlardan bahsediyoruz ama Melikşah Bey biraz da çözümden de bahsetmemiz lazım. E, yangın risk analizleri yapmamız lazım. Şu anda başlıyoruz da Tarım Orman...
Yangın risk analizleri.
Evet evet. Yangın risk analizi yapmamız lazım. E, Mayıs ayından itibaren e, süreklilik sağlanacak ve tamamen sahada olacak bir ekip olacak. Bu Orman, Orman Genel Müdürlüğü'nün tabii ki iş ve eylemleri. Bu tarım alanlarında orman için risk analizleri yaparsak bu önlemler alınmış oluyor. İkinci bir sahada baktığımız zaman toprak ve suyu koruma. E, toprak ve su koruma kanunları çıkartıyoruz ama bu anlamda bizim devamında da rehabilite, rehabilite etmemiz lazım. Yani bu rehabilitasyon çalışmalarını da yapmamız lazım ki toprak ve su kaynaklarını korumamız, korumamız için.
Hı hı.
Diğer bakımda sürdürülebilir tarım. Melikşah Bey, biz sürekli sürdürülebilir kelimesini kullanıyoruz. Her alanda sürdürülebilir tarım diyoruz. Sürdürülebilir çevreden bahsediyoruz. E, bu anlamda bizim de sürdürülebilir tarım anlamında ya da çevre anlamında yangın riskini azaltacak sürdürülebilir tarım yöntemleri de kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğitim ve bilinçlendirme. Aslında bunun hepsinin başı Melikşah Bey eğitim ve bilinçlendirmeden kaynaklanıyor. Bu anlamda biz gerçekten bir seferber olmamız lazım. Eğitim ve bilinçlendirme, çevrede, tarımda, işte yine yaşadığımız yangınlarda kesinlikle ve kesinlikle önemli bir kural. Burada biz üreticilerden başlıyoruz, çiftçilerden başlıyoruz, toplumda yangının zararlarını ve önleme yöntemleri konusunda da bizim bilgilendirmemiz lazım. Dolayısıyla bunlar başlı başına bir konu. Baktığımız açımında tarım ve çevreye etkilerini e, hissediyoruz. Bunları da tarım ve çevreye etkilerini de en aza indirmek için de bu sadece toplumun değil, hükümetin de bir görevi, yerel toplulukların da görevi, S T K'ların da görevi, bireylerin de görevi ve bu saydığımız e, kesimler veya topluluklar hepsi birlikte hareket etmesi lazım. Bir anda hareket etmesi lazım. Dolayısıyla birlikte hareket ettikleri zaman da kesinlikle ve kesinlikle çözüm yolu olacaktır. Yani bir Los Angeles'taki yangın gibi böyle bir şey yaşamayacağız. Biz canla başla mücadele ederiz. Bu anlamda zaten bir farkımız var ama bu farklı da bir fark daha yaşatarak buradaki arazözlerin yüzde otuz altı oranında artırılması, İHA'ların devreye girmesi, uçakların büyük bir kapasitede çalışması, helikopterler, bunlar baktığımız zaman da insandan gerçekten yüreğine bir soğukluk veriyor. Yani baktığımız zaman bir serinletiyor bizi.
Hı hı.
Bu da çok önemli Melikşah Bey. Bunu da önemli olarak düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Ee, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bu anlamda envanterinin gelişmesi, hakikaten sayısının artması bizim için oldukça önemli. Şimdi e, bir e, orman yangınında özellikle başladığı vakit biz tabii ki or- orada tahrip olan ve kaybolan ağaçları düşünüyoruz ama ciddi de bir ekosistem kaybı da oluyor.
Ya bunu da belirtmek isterim. Aslında biz yangınları konuşuyoruz da e, bakış açısı değiştirdik son zamanlarda. Son beş yıla bir baktığımız zaman Melikşah Bey, her yıl bir vesileyle biz ormanları, e, orman dikimlerini çoğaltıyoruz. Şunu da söyleyeyim, dikim olarak, yani ormanları çoğaltma, dikim olarak, alan olarak da bahsetmiyorum. Biz Avrupa'da birinciyiz, dünyada dördüncüyüz. Yani e, bu da iyi yolda ilerlediğimizi e, bir göstergesidir. Her yıl işte yüzüncü yılında dikme şenlikleri, işte yüz bir ile bir isim bulup onlar şenlikleri, bunları da değerlendirmek çok önemli.
Hmm.
Yangınların baktığımızda Melikşah Bey, bir de emisyon oranları aslında arttı. Biz bunları da gözetmemiz gerekiyor. Ee, biz baktığımızda Paris Barış Antlaşması'na da hala üyeyiz. Ee, dolayısıyla bir buçuk dereceden bahsediyor. Bir buçuk derece o kadar çok önemli ki iki bin yirmi dört yılında bunu e, biz e, sinir olarak geçtik ama iki bin yirmi beş yılında şu
Çok uzağında kaldık tüm dünya olarak, değil mi?
kesinlikle e, iki bin yirmi dört yılında geçtik ama iki bin yirmi beş yılında bir buçuk dereceyi bulmayacak gibi. Bu alanda baktığımız zaman da karbondioksit seviyelerinin e, artışından bahsedebiliriz. Bu anlamda e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Hmm.
İnsan kaynaklı emisyonlar oranları artırdı. Karbondioksitin atmosfere yayılması ve engelleyen organizmaların azaltılması, şey azalması, bunlar bizim için bir e, etken. İklim değişikliğini sürekli konuşuyoruz. İklim değişikliği Melikşah Bey e, sürekli bir etken. Yani bunları değerlendirmek lazım. Burada da aslında bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Ee, sizin de katkılarınız burada çok fazla Melikşah Bey. Ee, İngiltere Merkez Meteoroloji İstasyonu burada Met Office'e yaptığı incelemeler sonunda bir rapor yayınladı.
Teşekkür ederiz.
Bu raporda da aslında takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Atmosferin ısınmasına sebep olan faktörleri saydı. Burada da karbondioksit yoğunluğunun önceki yıllara nazaran e, iki bin yirmi dört yılında hızla bir arttığından bahsediliyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla e, bu anlama geldiğimiz zaman, bir geriye dönüş olduğu zaman da biz sanayi devriminden bu yana yüzde elli oranında bir artıştan bahsediliyor. Yani uzun vadede bizim fosil yakıtlarının yakılması ve e, ormansızlaşma gibi, yani ormansızlaşma gibi e, bir sebeplerden dolayı e, bunlara kaynaklandığı, bu sonuçları aldığımız e, söyleniyor. Dolayısıyla bu raporlarla ilgili de bizim eylem planlarını hazırlamamız lazım. Ülke olarak, yani bu sadece e, yine geldiğimizde Melikşah Bey, tarım sektörü gerçekten öyle bir sektör ki bütün paydaşlarla el ele kol kola. Yani ekonomiyi konuşuyoruz, tarım konuşuyoruz. Çevreyi konuşuyoruz, tarım var. Ee, orman yangınlarını konuşuyoruz, tarım var. Yani her türlü baktığımız zaman da bütün sektörlerle paydaş olan tarım sektörü.
Evet.
Yani tarımsız olmuyor. Nasıl ki biz yaptığımız iş ve eylemlerde insan mer- insanı merkeze koyduğumuz zaman başarı oranı artıyorsa, insana göre hareket ettiğimizde biz e, net sonuçlara ulaşabiliyorsak, gerçekten de tarımı biz merkezimize aldığımız zaman, tarım sektörünü merkezine aldığımız zaman da gerçekten e, başarı e, kaçınılmaz oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Türkiye'de de ben bunu bahsetmek istiyorum. Çevre sorunu, yani iyi bir tarımı, tarımı ele aldığımız ya da tarımda başarıyı, uygulamada başarıyı yüzde doksanlara çıkarttığımız zaman Melikşah Bey, biz programlarda çevre sorunlarını konuşmayacağız.
Tabii.
Ekonomiyi konuşmayacağız. Biz yatırım konuşacağız. E, inovasyon konuşacağız. Teknik konuşacağız. E, bilimsellikten konuşacağız. Yani bunları konuşacağız. Dolayısıyla e, iyi bir kalbe sahipseniz, bizim Türkiye açısından söylüyorum, Türkiye'nin kalbi tarım sektörü, İyi bir kalbe sahipseniz de e, gerçekten kılcallarınızı ama beslersiniz. E, önümüzdeki süreçlerde e, Avrupa'da ve de dünyada bahsedilen ülkeler arasında olabilmemizi sağlar. E, bu anlamda e, tarım sektörüne biraz daha ayrıcalık gösterilmesi diye düşünüyorum.
Peki. Çok güzel bir değerlendirmeydi. Son bir cümle alayım sizden, sonrasında veda edelim.
Melikşah Bey'e teşekkür ediyorum. E, böyle bir e, imkan sağladığınız için bu konularda değerlendirmemiz.
Evet.
E, bu anlamda e, insanların biraz duyarlı olmasını istiyorum. E, baktığımız anlamında da sektörel anlamda sadece tarımı konuştuk ama diğer sektörleri de birbirlerinden kıymetli. E, dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece e, biz kendi odamızda değil, e, herkesi, yani toplumsal olarak düşünmemiz gerekiyor. Bir anlamda sonsuz olarak söyleyeyim. Gerçekten biz bu işi yapıyoruz, bu işi eylemleri söylüyoruz. Lütfen ve lütfen yanlışa yanlış diyebilme kabiliyeti göstermemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş bizimleydi bugün. Değerli katkılarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Melikşah Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, bugün malumunuz tüm Türkiye'nin gündemi orman yangınlar demiştik. Bolu'da bir e, otel yangınında yaşananların ardından, o facianın ardından yankıları hala devam ediyor. Bu yangının ardından, bu facianın ardından gerekli tahkikatler, gerekli incelemeler de bakanlık düzeyinde, kurumlar düzeyinde de devam ediyor. Biz de bugün hem bu yangını konuştuk, hem Amerika'daki yangını konuştuk. Ee, yangına nasıl müdahale, müdahale edilir? Yangının çevre ilişkisi nedir? Yangın sonrası neler yapılmalı? Yangınlar ekosistemleri nasıl etkiler? Bunların hepsini konuştuk. Bengü Türk Televizyonu'nda, çevre ekranında bunları aktardık size. Yeniden görüşmek dileğiyle mutlu bir akşam dileriz.